Merhaba arkadaşlar, mikro iktisat derslerine devam ediyoruz. Talebin fiyat esnekliği konusunda bir önceki videoda talebin nokta fiyat esnekliği formülünü incelemiş ve bununla ilgili birkaç örnek soru çözerek dersimizi bitirmiştik. Bu videoda talebin yay fiyat esnekliği formülünü inceleyeceğiz. Sınavlarda yay fiyat esnekliği ile ilgili çok fazla sayıda soru olmamasına rağmen esneklik konusunu çalışan arkadaşları oldukça meşgul eden başlıklardan biri talebin yay fiyat esnekliği. Bu yay esnekliği ile geride bıraktığımız, incelediğimiz nokta fiyat esnekliği formülleri arasındaki farkı birazdan geometrik olarak ve matematiksel olarak açıklayacağım. Ancak öncesinde şu özet bilgiyi verebilirim. Nokta fiyat esnekliği, malın fiyatındaki çok küçük değişmelerin talep edilen miktar üzerindeki etkisini ölçmek için kullanılır. Buna karşılık yay esnekliği ise malın fiyatındaki değişmenin günlük yaşamda olduğu gibi anlamlı bir büyüklük olduğu durumdaki değişmeler için uygundur. Ancak sınav soruları açısından düşünecek olursak aksi belirtilmedikçe bizim türev işlemine dayandığını gördüğümüz nokta fiyat esnekliği formülünü baz almalısınız. Ancak sorularda yay esnekliği, orta nokta esnekliği ya da daha az kullanılan adıyla ark esnekliği diye vurgulanırsa birazdan inceleyeceğimiz e, bu e, yeni göreceğimiz formülü dikkate alarak soruları çözersiniz. Derse geçmeden önce e, Hüseyin Çevik'le İktisat Dersleri kanalına henüz abone değilseniz abone olmanızı e, istediğimi belirtmek isterim. Eğer dersleri beğeniyorsanız beğeni butonuna basmanızı ve bu e, derslerle ilgilenebilecek arkadaşlarınız varsa çevrenizdeki kişilerle bu kanalı paylaşmanızı rica ediyorum. E, kanala vereceğiniz destekler buradaki derslerin daha e, yoğun, hızlı bir şekilde karşınıza çıkması için çok önem arz ediyor. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Ekranda karşınıza çıkıyor. Talebin nokta fiyat esnekliği formülü matematiksel olarak türev işlemine dayandığı için şu türev, yani bağımsız değişkendeki sıfıra yakın ölçüde çok küçük değişmelere dayandığı için talep fonksiyonu üzerinde çok küçük fiyat değişmelerinin etkisini ölçmek için kullanılır. Bakın şurada zaten vurgulamışım ama şöyle bir de altını çizersem çok küçük fiyat, yani sıfıra yakın fiyat değişmelerinin talep miktarı üzerindeki etkisini ölçmeye uygundur. Bu nedenle talebin nokta fiyat esnekliği formülü talep eğrisi üzerinde bu ifadede soruya çok uygun, birbirine çok yakın iki nokta için uygundur. Yani ne demek çok yakın? Yani fiyat değişimi öylesine küçük olacak ki bu fiyat değişimlerinin talep eğrisi üzerindeki yansımasına baktığımızda Talep eğrisi üzerinde birbirine çok yakın iki nokta ortaya çıkacak. Ancak gerçek yaşamda olduğu gibi eğer talep fonksiyonu üzerindeki fiyat değişmeleri çok küçük değilse, birazdan bunları sayısallaştırdığımda çok basit olduğunu göreceksiniz. Çok küçük değilse matematiksel olarak türev işlemi kullanılamayacağı için nokta fiyat esnekliği formülü e, kullanılmaz. Bu durumda talebin fiyat esnekliği bir, bakın şu ifade gözden kaçmasın isterim, bir ortalama esneklik formülü olan, çok kritik, ortalama esneklik formülü olan yay esnekliği formülüyle hesaplanır. Bakın şurada dikkat anlamında bir ünlemim var. Esneklik sorularında yay esnekliği formülü sadece yay esnekliği ifadesi geçiyorsa kullanılır. Peki nedir yay esnekliği formülü? Bakın daha öncesinde hazırlamıştım. Normalde delta Q bölü Q bir bölü delta P bölü P bir işlemini yaparız. Ancak eğer soruda bakın yay vurgusu varsa delta Q bölü Q bir yerine arkadaşlar delta Q bölü Q bir artı Q iki ve bölü delta P bölü P bir artı P iki formülünü kullanırız. Bakın en azından sınav açısından yay esnekliği sorulduğunda bu farkın ezberinizde olmasını tavsiye ederim. Yani yay esnekliği dendiğinde konunun arka planını, akademik açıklamasını, matematiksel ispatını birazdan göstereceğim. Ama sınav odaklı çalıştığımızı da unutmadan akademik bir kaygımız olmadığını da hesaba katarsak böyle söylemekte sakınca yok. Yay esnekliği diye vurgulanırsa soruda, orta nokta esnekliği diye vurgulanırsa birinci ile ikinciyi toplayarak paydaya yazıyoruz. Yani delta Q bölü Q bir artı Q iki, delta P bölü P bir artı P iki. Bakın bu sayı, sarıya boyadığım Q iki ve P iki paydalarda yer almasa nokta esnekliği olur. Şimdi bunu geometrik olarak izah etmeye çalışayım. Arkadaşlar bakın sağ tarafta bir talep fonksiyonu çizdiğimi görüyorsunuz. Bu talep fonksiyonu üzerinde bir x noktası gösteriyorum. Bir de y noktası. Peki x noktası bize ne söylüyor? X noktasında malın fiyatı P bir. Miktarı ise talep edilen miktarsa gördüğünüz gibi Q bir. Peki Y noktası ne söylüyor? Malın fiyatı P iki, talep edilen miktarsa Q iki. Şimdi şuna dikkat edelim.
Malın fiyatındaki değişme delta P ile gösteriliyor. Bakın delta P, P bir ve P iki arasındaki mesafedir. Delta Q ise Q bir ile Q iki arasındaki mesafedir. Peki biz yay esnekliğini, esnekliği hesap ederken X malını baz alarak düşünürsek malın fiyatı P birden P ikiye düşüyor. P birden P ikiye. P'deki değişme delta P kadar. Yani bir azalış söz konusu. Buna karşılık talep edilen miktar da Q birden Q ikiye çıkıyor. Miktar Q iki kadar artıyor arkadaşlar. Peki malın fiyatını başlangıçta P bir olarak kabul edersek ve esnekliği X noktası başlangıç olacak şekilde hesap edersek delta P'yi P bire bölmemiz gerekiyor. Delta Q'yu da Q bire bölmemiz gerekiyor. Peki ama başlangıç noktasını Y olarak kabul edersek ne olur? Başlangıç noktasını Y kabul ettiğimiz zaman birinci fiyat şurada P iki oluyor. İkinci fiyat P bir oluyor. E bu durumda delta P'yi P iki dediğimiz ilk fiyata, delta Q'yu da şimdi Q iki diye gözüken ilk miktara böleriz. E bu durumda talep esnekliği bakın X noktasından Y noktasına veya Y noktasından X noktasına giderken farklı farklı değerler alır. Yani nokta esnekliği formülünü burada kullanmak elverişli değildir. İşte yay esnekliği, hani demin bir ortalama esneklik formülüdür demiştik ya, onu ilk önce şurada anlatmayı deneyeyim. Delta Q'yu, delta Q, delta P'yi düzeltiyorum. Ne P bire ne P ikiye, P bir ile P iki arasındaki ortadaki sayıya oranlamayı ima eder. Aynı şekilde delta Q'yu da ne Q bire ne Q ikiye, Q bir ile Q ikinin ortasındaki sayıya oranlamayı. Bakın şöyle bir orta nokta yazmayı deneyeceğim. Buraya. Orta nokta. Bu durumda delta P ne P bire ne P ikiye değil, P bir ile P ikinin ortasındaki sayıya oranlanır. Delta Q da ne Q bire ne Q ikiye değil, Q bir ile Q ikinin ortasındaki sayıya oranlanır. Peki bu ortasındaki sayı nasıl bulunur? E, ortadaki sayıyı bulmak için delta P'yi P bir ile P ikinin ortasındaki sayıya oranlayacaksak P bir ve P ikiyi toplayıp ikiye bölmek gerekir. Aynı şekilde Q bir ile Q ikiyi toplayıp ikiye bölmek gerekir.
Biraz sıkıcı bir giriş olduğunun farkındayım. Dikkatinizi kaybetmeyin. Bakın bunu formül üzerine aktarırsak aslında akademik olarak yay esnekliğini hesap edeceksek delta Q'yu Q bire de Q ikiye de değil Q bir ile Q ikinin toplamının yarısına, delta P'yi P bire de P ikiye de değil P bir ile P ikinin toplamının yarısına bölmek gerekir. Ancak ana kesir çizgisinin üstünde de altında da bölü ifadeleri, bölü iki ifadeleri ortaya çıkar bu durumda. E bu bölü ikiler birbirini götürdüğü için bu bunlar yazılmaz. Yani aslında bu formüllerde delta Q bölü Q bir artı Q iki bölü iki, delta P bölü P bir artı P iki bölü iki vardır. Bakın bunu bir örnekle biraz daha anlaşılır hale getireceğim. Şöyle, evet. Yukarı alayım. Bir X malının fiyatı, bir X malının fiyatı on liradan sekiz liraya düştüğünde talep miktarı dört birimden altı birime çıkmıştır. Bu verilere göre talebin yay fiyat esnekliği değeri kaçtır? Şimdi bakın ben bunu yan tarafta bir grafik üzerine aktarmıştım. Malın fiyatı, malın fiyatı ondan sekize düştü deniyor. Şimdi ondan sekize düştüyse o zaman biz bu hareketi, bu fiyat hareketini, fiyat değişmesini talep eğrisi üzerinde X'ten Y'ye giderken ölçüyoruz demektir. Dikkate alıyoruz demektir. X'ten Y'ye. Bakın X'ten Y'ye giderken, X'ten Y'ye giderken esneklik değerini eğer biz yay esnekliği formülünü kullanmasak kaç bulurduk bakalım. E bunun için nokta esnekliği formülünü kullansak, bir soruda yay esnekliği soruluyor. Ancak ben nokta esnekliği ile yay esnekliği arasındaki bağlantıyı veya farkı e, netleştirmek istiyorum. E o zaman ilk e bakın delta P dediğimiz zaman fiyat ondan sekize düşüyorsa şurası eksi ikidir delta P. Miktar da dörtten altıya çıkıyorsa delta Q artı ikidir. Eğer X'ten Y'ye giderken hesaplama yapıyorsak delta Q yani artı iki bölü ilk miktar dört. Bakın bu da şöyle işlemi uzatmayacağım. bir bölü ikiye kadar gider.
Sadeleşir. Peki delta P için ne söyleyeceğiz? Eksi iki bölü on. Bu da bir bölü beş olur. Elbette eksi bir bölü beş ve sonuç beş bölü ikiden eksi iki buçuk çıkar arkadaşlar. Bakın bu nokta esnekliğini hesap etseydik bulacağımız değer olacaktı. Peki ama biz fiyatın ondan sekize düştüğünü değil de sekizden ona çıktığını, talep edilen miktarında altıdan dörde düştüğünü varsaysaydık. Yani diyorum ki anlaşıldığı gibi talep esnekliğini biz şöyle şuradaki kesikli çizgileri biraz azaltayım, rahat izlensin. Talep esnekliğini biz Y'den X'e giderken hesaplasaydık acaba kaç çıkardı? Bakın bunu da Y'den X'e hesaplamasını da şöyle ayarlamıştım. Y'den X'e, Y'den X'e, Y'den X'e dediğimiz zaman fiyattaki değişim yani eksi iki, fiyattaki değişim yani eksi iki. Bu eksi ikiyi bu defa bakın ona değil sekize. Çünkü Y'den X'e gittiğimiz zaman artık birinci fiyat sekiz oluyor. P bir sekiz oluyor. Normal nokta esnekliği formülünde o zaman delta P bölü P bir eksi iki bölü sekiz oluyor. Delta Q bölü Q birde de birinci miktar artık altı oluyor. Dolayısıyla işlem şöyle oluyor bakın. bir bölü üç, bir bölü dört, eksi bir bölü dört. Yani eksi dört bölü üçten eksi bir virgül üç çıkar arkadaşlar. Dikkat ederseniz nokta esnekliği formülünü X'ten Y'ye giderken kullandığımızda iki buçuk, Y'den X'e giderken de eksi bir virgül üç bulduk. İşte bu formülün günlük yaşamda kullanmaya elverişli olmadığını gösteren bir açıklama, belki sıkıcı bir açıklama ancak böyle gösterebiliriz. Peki bu rakamlar gerçek yaşamda olsa, yani fiyat iki birim değiştiğinde talep edilen miktar iki birim artsa, fiyat ondan sekize düştüğünde talep edilen miktar dörtten altıya çıksa, esnekliği daha kabul edilebilir bir seviyede, günlük yaşamda kullanılabilir bir seviyede hesaplamak istersek arkadaşlar bakın orta noktaya göre hesaplarız. Orta noktaya göre. Bakın şu orta noktadır. Şimdi tekrar buradan ok çıkartıp orta nokta diyeceğim.
Orta nokta. Bu orta noktaya göre hesaplanan esnekliğe yay esnekliği denir. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Görelim. Bakın şurada ayarlamıştım. Orta nokta esnekliği, yay esnekliği. Delta Q bölü Q bir değil, Q bir artı Q iki bölü iki. Bakın delta Q ikidir. Şuraya yazmışım. Artı iki. Bu artı ikiyi dörde de altıya da bölmüyoruz. dört ile altının toplamının yarısına bölüyoruz. Eksi iki fiyattaki değişme. ona da sekize de bölmüyoruz. on ile sekizin toplamının yarısına bölüyoruz. Ama bakın bu ikiye bölme işlemleri zaten otomatikman birbirini götüreceği için bunları şöyle hiç yazmamak en doğrusu. E, bu işlemin sonucunda gelen esneklik değerini bulalım. Yani iki bölü on bölü eksi iki bölü on sekiz, yani bir bölü beş bölü bir bölü dokuz, eksi bir bölü dokuz elbette. dokuz bölü beşten eksi bir virgül sekiz bulunur. Bakın burada artık orta noktaya göre baktığımız zaman esneklik eksi bir virgül sekiz olacaktır. Şu soru akla gelebilir. Bu orta nokta esnekliğini bulduğumuzda artık x'ten y'ye de baksak, y'den x'e de baksak aynı sonuç mu çıkar? Cevap evettir. İşte o yüzden bu formül daha kullanıma uygundur günlük yaşamdaki fiyat hareketlerinin etkisini ölçmede. Bakın nokta esnekliğini kullandığımızda x'ten y'ye giderken eksi iki buçuk, y'den x'e giderken de esnekliği şöyle yazmayı unutmayalım, eksi bir virgül üç bulmuştuk. Şimdi ise ikisinin ortasında bir değer olarak eksi bir virgül sekizi bulduk. Yani talep esnekliği eksi bir virgül sekizdir. Yorumlama açısından daha önceki bilgilerimiz baki. Yani esneklik eksi bir virgül sekiz ise bunu mutlak değerini alarak bir virgül sekiz diye okuruz. bir virgül sekiz birden büyük olduğu için talep esnektir deriz. Talep esnek. Talep esnektir birden büyük olduğu için. Evet, bu yay esnekliği formülü ya da daha güzel ifadesiyle orta nokta esnekliği formülü soruda yalnızca yay esnekliği, orta nokta esnekliği ya da ark esnekliği gibi ifadeler geçiyorsa kullanılır arkadaşlar. E, bu dersimizi de burada tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.